Bugün yine kendi yaptığım Dubai çikolatasını deniyoruz. Arkadaşlar ben şu e, ön yüzüne de böyle e, desenler yapmıştım. Ama çikolatayı koyunca dağıldı. Bu şekilde gözüküyor. Bence çok güzel. Hemen kıralım. <gasps> İçi bayağı iyi bu arada. Çok iyi olmuş bence. Hemen koydum. Şunu da bölüyorum. Çok güzel gerçekten. Hemen kırıp geliyorum. Şöyle bir tane parça aldım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bu arada ışık kötü geliyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Çok iyi. İçi bayağı güzel. Bye bye.